Merhaba değerli YouTube kanallarına, merhabalar arkadaşlar. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Evet arkadaşlar, Plzeň Fenerbahçe karşılaşması tepki videosuyla karşınızdayım. Kazanacağız inşallah. Tepki videosuna geçmeden önce Gökhan Arkış ve Gözde Ünlü'ye selamlarımı iletiyorum. Buradan maçla başladı. Ondan böyle hızlı giriş yaptım. Haydi Fenerbahçe diyorum. Kökte dudak En-Nesyri'yi gördüm. Moralim bozuldu diyebilirim. Ama belki bugün bir gol atar şu En-Nesyri, artık bir işe yarar diyoruz. En-Nesyri dedikten sonra tepki videosuna geçiyoruz. Ben bu maçı iki sıfır kazanacağımızı düşünüyorum. Hadi bakalım tepki videosuna geçelim. Haydi çocuklar.
Semedo kaleye sokuldu, önü boşaldı.
Vur lan.
Vuruşu, top dışarı gidiyor. Tehlikeli bir atak.
İyi geldik.
Oğuzhan geliyor ama top out'a gitti.
İyi geldik ama çok iyi oynamıyoruz, onu söyleyebilirim. Szymański yine her zaman klasik pas hataları. Nesri denen Avarel ortalarda yok. dokuz kişi oynuyoruz ya. Vallahi dokuz kişi oynuyoruz.
İşte iyi bir koridor orada.
Kötü oynuyoruz. Gol yiyebiliriz.
Son vuruş isabetli olmadı.
Gol yiyebiliriz. Yani Szymański yine pas hataları. Nesri sevimli hayalet Casper gibi geziyor.
Taç şimdi Viktoria Plzen'in.
Gol yiyebiliriz. Kötü oynuyoruz. Bu kadar rotasyon olmaz be kardeşim.
Adra ortası birinci direğe, kafa vuruşu out'a gitti.
Çok kötü oynuyoruz.
Çok sayıda top şansı yakaladılar.
Berbat oynuyoruz.
Bu bölüme kadar vuruşlarla dışarı çıktı top.
Szymański denen Avarel'in bir pas hatası var, hatırlarsınız. yirmi dördüncü dakikada topu rakibe verdi, atak yedik. Onun öncesinde yine eliyle bir müdahalesi var. dokuz kişi oynuyoruz. Yemin ediyorum dokuz kişi oynuyoruz. En-Nesyri ve Szymański denen Avarel'lerle dokuz kişi oynuyoruz be kardeşim.
Az önce de belirttim. Sis tabakası bir hayli etkili olmaya başladı.
Şu Szymański'den hala umut bekliyorsun Tedesco, En-Nesyri'den hala umut.
Oyun şansını düşürdü.
Yeriz abi. Adamlar biraz akıllı olsa golü bulmuştu. Adamlar dört korner kullandı, daha biz sıfır korner.
Tadiç gönderdi. Savunmadan dönen top.
Daha korner kullanamadık.
Çer.
Kaleye daha şutumuz yok.
Ladra.
Rezillik.
Semedo oraya girdi tekrar. Ladra.
Orta saha komple yok.
Sağ kanada Memiç'e ulaşmadı. Archie Brown araya giriyor.
Şuraya bak ya. Topu iki top yapamadık ya.
Dve topu aldı.
İki top yapamadık.
Liberyalı milli oyuncu Dve. Sol kanatta. De şimdi çalım olmadı İsmail. Alamadı Adu ceza sahasında. Önü boşaldı. Ederson, bravo. Çok iyi kurtardı.
Çok abi, ne oynuyoruz, ne yapıyoruz?
Mükemmel uzandı.
Ne oynuyoruz?
Çok büyük deneyim. Ederson mutlak tehlikeyi önledi. Şimdi Fenerbahçe atağa gelecek. Faul yapıldı. Evet.
Yani ben Fenerbahçe'yi hiç bu kadar kötü görmemiştim.
İsmail yerde.
Szymański ve Nesri, sizin Allah belanızı versin.
Kart yok mu diye bakıyoruz.
Vallahi yemin ediyorum ya. Uykum geldi, uykum. Uykum geldi, uykum.
Biraz önce bu vuruş Adu'dan Ederson bu tehlikeyi önledi.
Yiyorduk ya. Yemin ediyorum uykum geldi. Ne oynadığımız belli değil. Üç pas yapamadık. Allah belanızı vermesin sizin ya.
Başarılı hamle Oosterwolde kontratak şansı. Talisca ileride En-Nesyri var. Dribbling halinde derin pas. Şimdi En-Nesyri orta.
Yaz lan bunu Ndombele.
En-Nesyri gole gidiyor. En-Nesyri kaçırdı bu golü.
Senin Allah bir türlü belanı versin. Yollayın lan bu Ndombele'yi. Yollayın bu köfte dudağı.
Yaklaşıyor Fenerbahçe. Savunma az adamla yakalandı.
Yok abi, bu En-Nesyri'den bir cacık olmaz.
En-Nesyri golü kaçırdı.
Bundan olmaz. Bu kadar kötü bir oyuna bu fırsat bir daha gelmez kardeşim.
İyi bir vuruşu gelmedi.
Bu köfteyi yollayın diyorum size. Bu köfte dudakla.
En-Nesyri'den kaleci Yetliçka topu aldı.
Ben anlamıyorum. John Duran'ı niye oynatmıyorsun hocam? Bundan, bu koca kafadan olmaz. Bunun gelmişine geçmişine söveceksin.
En-Nesyri'nin üzüntüsü, Talisca'nın pası.
Tipinde hayır yok. Kulakları bile kilo almış.
En-Nesyri'den iyi koşu ama sonra
Allah bin türlü belanı vermesin. Vuruş tekniğine bak. Dün de Osimhen'e bak. Bir Osimhen'e bak. Bir de bu.
sert bir vuruş yapamadı. Zayıf bir vuruş.
Aidiyet duygusu sıfır bir adamsın sen.
Kaleci Yetliçka'da kaldı.
Tipsiz. Yüzünü yıkamadan maça çıkmışsın. Bunu forvet diye oynatıyoruz. Bu Ndombele'yi forvet diye oynatıyoruz. Bundan bir cacık olmaz.
Ederson Talisca ileride.
Bundan bir bundan gol beklemeyin abi.
Talisca topu indirdiği yerde Gray.
Bu adamdan gol beklemeyin.
Baskı geldi Oğuz'dan.
Anderson Talisca forvette oynasa, bunun yerine hiç değilse Asensio'yu oynasan daha iyi be kardeşim.
İsmail de bastırdı. Top dışarıda. Taç Fenerbahçe'nin.
dokuz kişi oynuyoruz, dokuz. Çok ararız bu pozisyonu. Bu pozisyonu çok ararız gol yiyince.
Atış kullanıldı.
Allah bin türlü belanı versin senin koca kafa.
Skriniar. Alvarez ilk yarı sona eriyor. İlk yarıda gol yok. UEFA
Berbatız, berbatız, berbatız. Kerem Asensio Duran'ın girmesi lazım. Kerem Asensio Duran'ın girmesi lazım. Szymański, En-Nesyri gibi kamilleri bizim Oğuz'u falan çıkarmamız lazım. Belki bu şekilde maç döner. Sözü fazla uzatmayacağım. Hadi ikinci yarıya geçelim.
tespit etti. Bir de sarı kart çıkıyor.
Normal abi. Bu adam sarı kartlık. Şu Oosterwolde'nin sarı kart yemediği bir maç varsa yazsınlar.
Oosterwolde'nin tepkisi
Şu Oosterwolde tam bir bomba. Her maç sarısı var ki Avrupa'da kaçıncı sarı kartı bu senin?
yerde kaldı burada. Oosterwolde'nin faulü ve sarı kart.
Ki kırmızı da yedin sen Feyenoord maçında. Artık yeter. Yeter artık bir dur. Yeter artık bir dur artık Oosterwolde.
Pozisyondu. Oosterwolde görüntüde.
Yok abi yok, çok kötüyüz. Berbatız. Oyuncu değişikliklerine güveniyorum.
Yarım korner hürriyetinde bir serbest vuruş kullanacaklar.
Baş, bu, bu şey, bak, gol atamayız. Bu takımda gol atamayız abi. Bu takımda gol mol atamayız, rahat olun.
Altı oyuncuları içeride. Şimdi bir karşı atak şansı. Az adamla yakalandılar ama hızlı bir pas. En-Nesyri pas bekliyor Oğuz.
Oğuz dökülüyor.
Çok hızlı hamle dört topu ileri doğru.
En-Nesyri dökülüyor.
Biraz sakin kalabilseydi mükemmel bir fırsat olacaktı Fenerbahçe adına.
Szymański dökülüyor. Demir döküm müsünüz be kardeşim? Demir döküm müsünüz be kardeşim? Allah belanızı vermesin sizin. Aidiyet duygusu yok bu adamlarda.
Yetliçka,
Dökülüyor. Önündeki iki metre adama pas veremeyen Oğuz.
Durosinmi ve Oosterwolde atakları sürüyor.
Öteki desen kaleye gol atamıyor. Dökülüyoruz.
Ladra sol kanada bıraktı.
Dökülüyoruz.
Adu.
Derken şimdi değişiklikler yapılacak. En-Nesyri çıkıyor.
Allah belanı vermesin.
Duran oyuna giriyor.
Çık dışarı. Çık dışarı. Lan oğlum dışarı çık. Seni görmek bile istemiyorum. Tipe bak. Yüzünü bile yıkamadan gelmiş maça.
Çıkıyor. Fred oyuna giriyor.
Bundan forvet olursa benden Alex de Souza olur. Çık dışarı artık, seni görmek istemiyorum. Yeter artık bu En-Nesyri'den benim çektiğim ya.
Asensio da oyuna girecek.
Karşı karşıya pozisyonu yazamadı.
Oğuz çıkıyor.
Bir forvet karşı karşıya pozisyonu yazamıyorsa ondan bir cacık olmaz. Geçen hafta da kaçırdı karşı karşıya, hatırlayın.
Asensio oyunda. Üç değişiklik birden.
Oğuz sen de hadi git.
Ümit ediyoruz oyunun çehresini de değiştirir.
Sen de Alanya'ya yürü Oğuz. Hadi sen de Alanya'ya geri dön Oğuz.
Orta alan hakimiyetini özellikle takımımız ele alır.
Sen de kafada bitmişsin Oğuz.
Derbide Beşiktaş karşısında
Neler yaptı Beşiktaş anlat.
mükemmel bir gole imza atmıştı.
Aferin spiker, seni beğendim. Böyle spikerleri görmek istiyoruz.
Şimdi sahada Fred ve Asensio da oyunda ve Talisca topu aldı.
Güzel anlattın. İnönü'yü susturdu John Duran. Hadi bugün burayı da sustur John.
Duran içeri doğru, ceza sahası Duran gol pozisyonunda kaçırdı kaleci, ikinci hamlede aldı Yetliçka. Oyuna girer girmez golü atabilirdi Duran, döndü, vuruşunu yaptı.
Forvet bu işte ya. Forvet bu.
Yetliçka topu bir an için kaçırdı ama sonra ikinci hamleyi yaptı.
Yemin ediyorum forvet bu ya. En-Nesyri'lere kendini forvet sanan adamlarla oynatıyorsun.
Fred
Yazık altmış dakikama ya.
arabesk pası verdi. Şimdi orta alana çabuk çıktı takımımız.
Yazık altmış dakikama.
Asensio gitti.
Bak takım kendine geldi.
Kaleye sokuldu. Yerde oyun devam ediyor. Szymański orta şansı, bir orta. Gol pozisyonu, mutlak gol pozisyonundan yararlanamadı.
Kim?
Bu gol kaçıyor.
Fred, Allah belanı vermesin Fred.
Fred.
Yazsana bunu, yazamayacaksan neyi yazacaksın ya?
Çok çok iyi bir fırsat.
Çok iki, bir dakikada iki pozisyon buldu takım kendine geldi. Atacağız, gelecek, o gol gelecek. Bomboş, çok müsait.
Bomboş arka direkte topu dışarı attı. Bu gol şansını değerlendiremedi. Fred. Doğru kontrol edemedi Duran. Top kaybı sonrasında tehlikeli bir atak. Ceza sahası içi Ederson, mükemmel ikinci pozisyon ve top dışarı gitti.
Lan! Ederson, Ederson, Ederson.
Büyük tehlike atlattı kalemiz. Son olarak Mitrowski gol şansını kullanamadı.
Müthiş kurtardı Ederson.
Önce Durosinmi.
Yiyorduk, harbiden yiyorduk ha.
Drosimmi'nin önünde kaldı top.
Son anda ayağıyla, son anda ayağıyla tecrübe ediyoruz biz buna.
Ters kanat gittiği anda ayağıyla topu çıkardı Ederson.
Biz buna tecrübe ediyoruz.
Sonra Wisinski yararlanamadı.
Golü bulmamız lazım. Dakikalar yetmiş dört.
Pavel korneri kullanmak üzere.
Skriniar karşılıyor. Vuruş Ederson direkten döndü. Uzaklaştırıyor şimdi savunmamız.
Vallahi yiyeceğiz. Yemin ediyorum yiyeceğiz gibi.
Direkten geri geldi top biraz önce.
Adamlar etkili geliyor ya. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Yeni bir atak şansı yakaladılar. Alvarez rakibini karşılamaya çalıştı. Top oyun alanı dışında, karar out.
Ederson mu dokundu ona ya? Direkten dönen topa bir daha bakayım.
İtirazlar Pilsen'li oyunculardan. Biraz önceki tehlike tekrar ekrana geliyor.
Bakayım.
Uzak köşeye gitti top.
Allah korumuş kaleyi.
Takımımız için şanslı an, top direkten geri geldi.
Harbiden şans bizden yana ama yiyeceğiz gibi bak.
Şutu çeken Adu'ydu.
Tek etkili isimleri şu Adu. Sol kanat.
Maç başından beri orta sahayı bir türlü ele geçiremedi Fenerbahçe. Pres gücü zayıf kaldı. Orta alanı çok rahat geçtiler, kenarlara hızla top taşıdılar.
Kardeşim seni ilgilendiren bir durum var mı şu anda spiker? Seni ilgilendiren bir durum var mı spiker?
Zaman zaman tehlikeli ataklar da ürettiler.
Fenerbahçe'yi niye gömüyorsun kardeşim sen ya?
İkinci yarıda üç oyuncu değişikliğinden sonra takımımızın değerlendiremediği iki önemli fırsat vardı.
Sarı ne? Terbiyesiz ya.
Ardından tekrar rakibin ataklarını izledik. Şimdi Talisca ceza sahası pası verdi. Asensio önü kalabalık.
Bütün spikerlere bak ya, Avrupa'da bizi gömüyorlar ya.
Asensio Semedo yanında. Tekrar Asensio. Tekrar Jhon Duran topu aldı. Jhon Duran geriye doğru bıraktı. Talisca kaleye sekti top. Ceza sahası içinde top dışarı çıkıyor. Penaltı beklentisi oyuncularımızda.
Penaltı bekliyoruz ama sarı kart Jhon Duran.
Bu arada itiraz dolayısıyla sarı kart gösterdi hakem.
İtiraz etmiyor ki, söylüyor Kamil hakem. Ne itiraz? Adam sana söylüyor. Ne itirazı?
Duran'ın tepkisi vardı orada. Tekrar izleyeceğiz pozisyonu.
Hakemler bizi sevmiyor abi. Adam sana söylüyor el var diyor. Hemen sarı kart çakıyorsun.
Duran sarı kart gördü.
Çok saçma bir sarı kart. Çok saçma bir sarı kart diyebilirim.
Elle oynama var dedi Jhon Duran. Talisca'nın vuruşu
Abi burasına çarpıyor sanki ya. Neyse vermedi.
böyle uzaklaştırdı rakip ve şimdi korner kullanılmak üzere.
Vermedi. Vermedi.
Süratlendi, çizgiye yöneldi. Ortayı da yaptı. Arka tarafa Talisca kafa, boşta Duran ikinci pozisyon aldı kaleci Jedlicka.
Vur! Çok güzel bir orta Archie Brown'dan.
Gole çok yaklaşıyor Fenerbahçe ama olmuyor.
Harbiden olmuyor ya. Şuraya bir zımbalayamadık ya.
Archie Brown bindirme etkili.
Çok da güzel vurdu Talisca.
Ortası kavisi güzel yere. Önce Talisca, Jedlicka ve ardından Jhon Duran bu şansı değerlendiremiyor.
Kötü kaçırıyoruz. Çok kötü kaçırıyoruz. Dakikalar seksen dört. Son dakikalarda bir gol harika olur.
Fred. Fred bir dip pas ceza sahası için gol pozisyonu.
Penaltı!
Gözler maçın hakeminde penaltı bekliyor oyuncularımız.
Penaltı!
Hayır diyor Hollandalı Lindhout.
Nasıl hayır ya?
Lindhout hayır dedi.
Vermedi. Bir izleyeyim abi. Abi penaltı çekiyor. Nasıl penaltı çekiyor? Penaltı bu ya.
Jhon Duran böyle yerde kaldı.
Uyarı gelir mi vardan?
Düve karşısındaydı.
Allah bin türlü belanızı vermesin. Penaltımızı yediler.
Oyuncularımızın penaltı beklediği an
Abi var var varı dinle.
Sarı lacivertli oyuncularımızın itirazları Skriniar maçın hakemiyle konuşuyor.
Net penaltı kardeşim. Çekiyor, şortunu çekiyor. Yok, vermediler. Vermiyorlar abi. Bu bir penaltıdır ya. Bu net bir penaltıdır, vermediler penaltımızı.
Maçtaki en kritik pozisyonlardan birini izledik az önce.
Net penaltı. Neyi dinliyorsun? Varı dinliyorsan penaltı.
doksan artı altıncı dakika.
Dinliyor. Verecek. Penaltı abi, çekme var. Şortu çekiyor kardeşim, penaltı.
Video yardımcı hakemle bir diyalog var mı diye bakıyorum. Skriniar'la konuşuyor hakem.
Gideceksin.
Ve evet, inceleme tavsiyesi geldi.
Bu.
İncelemeye gidiyor.
Jhon Duran vursun.
Monitöre gidiyor.
Anderson Talisca'yı istemiyorum.
Duran yerdeydi.
Jhon Duran vursun penaltıyı. Verecek. Net penaltı ya.
Maçın hakemi oyunu devam ettirdi ve video yardımcı hakemden gelen inceleme tavsiyesi.
Müthiş bir dakika.
Penaltı kararını bekliyoruz burada.
Abi net penaltı, çekme var, gözünü seveyim.
İyi seyirler.
Buradan çekiyor, olmuyor bu.
VAR'da işte böyle izliyorsunuz değil mi?
Şortu çekiyor, adamın donu monu çıkıyor. Adamın her şeyi meydanda.
Şortundan tutuyor, çekiyor Duran'ı.
Adamın indirmiş şortunu kardeşim, biraz daha çekse inanılmaz.
Maçın hakemi oyun alanına geliyor.
Hadi düdüğünü çal, hadi penaltı noktasına koşun.
Skriniar'la konuştu. Penaltı yok dedi.
Aa! Allah belanızı vermesin sizin.
Yani burada Jhon Duran
Allah belanızı vermesin sizin.
rakibin D tarafından
Avrupa hakemleri sizin Allah belanızı vermesin. Adamı çekiyor, indiriyor, penaltı verilmedi beyler.
tutularak, şortundan tutularak bizim gördüğümüz düşürüldü.
Ben hayatımda ben hayatımda böyle bir saçmalık görmedim.
Hakem Lindhout
Allah belanızı vermesin. Bahis mi oynuyorsunuz şerefsizler?
inceleme tavsiyesi geldi. Pozisyonu inceledi, penaltı yok dedi.
Yediler penaltımızı.
Tedesco'nun tepkisini de izledik.
Resmen penaltımızı yediler. Net penaltı abi. Var bile gel dedi, bu hakem bahis oynadı kesin.
Şimdi bir yüksek top. Skriniar. Ceza alanı ön tarafı Durosinmi. Ve maç sona eriyor.
Hadi oradan. Hadi yürü git.
sıfır sıfırlık beraberlikle tamamlanıyor.
Aha. Fred'e sarı kart. Hala adam bize sarı kart çıkarıyor.
Viktoria Plzeň Fenerbahçe mücadelesi skor sıfır sıfır UEFA Avrupa Ligi'nde.
Evet arkadaşlar, sıfır sıfır. Son dakikada inanılmaz bir karar, bir Ivan Bebek faciası yaşıyoruz. Yıllar önce Fenerbahçe'miz bir Ivan Bebek faciası yaşadı. Bugün Ivan Bebek'in aynısını yaşıyoruz. yüzde yüz penaltı. Buradan çekme var, buradan çekme var. Aşağıya indiriyor ve VAR'ın çağırmasına rağmen hakem yiyor ve penaltıyı vermiyor. Aklımıza neler neler geliyor. Gerçekten yüzde yüz penaltı. Yoruma kapalı bir penaltımız son saniyelerde verilmedi. İşte ya işte yabancı hakemler, biz böyle. Yapacak bir şey yok. sıfır sıfır kaldık, bir puan aldık ama üç puan alabilirdik. E, penaltı harici şu yorumu yapmak istiyorum. Yanlış bir kadroyla çıktığını düşünüyorum Tedesco'nun. Szymański ve En-Nesyri. Bu takımda tamamen Fenerbahçe'yi kafada bitirmiş, kapasiteleri düşmüş, yetenekleri sıfırın altında olan oyunculardan artık bir şey bekleme Tedesco. altmış dakika En-Nesyri gibi bir adamı oynatıyorsun. Bu adam geçen haftada, ondan önceki haftalarda karşı karşıya ligde de kaçırdı, burada da kaçırdı. Bir forvetin önemini Osimhen'in sıfır sıfırda bir kaleciyle bir defansın arasına girerek kafayla attığı gole bakarak ne kadar önemli olduğunu görün. Ondan sonra gelen goller, iki gol geldi penaltılardan dün temsilcimiz Galatasaray. Eğer karşı karşıya golü atmış olsa da En-Nesyri, bugün bu penaltıyı ahlar vahlar arasında sorgulamıyorduk. Golü bulamadığımız için de her golü bulamadığımızda rakip daha da önde baskı uyguladı. Şans da bizden yanaydı. Direkten dönen topları var ama bulduğunu atacaksın Avrupa'da. Atamıyorsan geçmiş olsun. En-Nesyri gibi bir adam bu pozisyonları defalarca kaçırıyor. Beşiktaş maçında da yine karşı karşıya ağır kaldı. Ondan önce yine kupa maçına karşı karşıya kaçırdı. Bakın bir Osimhen'e bakın, bir En-Nesyri'ye bakın. Ben bu takımın artık ilk on bir oyuncusunun Duran olduğunu düşünüyorum. Adam girdi ve girer girmez bir tane net karşı karşıya kaldı. Bir tane penaltı yaptırıyordu. Vermediler gerçi, o başka ama sonuca pozisyonun içinde bu adam. Beşiktaş maçında ilk yetmiş dakika oyunun içinde olmayan En-Nesyri bugün yine oyunun hiçbir alanında yok. Bir tane alanda var, onu da atamıyorsa artık bu takımda göndereceksin kardeşim. Takımı beğenmedim. Bugünkü oyun beni hiçbir şekilde mutlu etmedi. Takımı tamamıyla beğenmedim. Skriniar hariç takımı beğenmedim. Çok bir e, müthiş bir organize atak da görmedik. Bir işte bir tane de Fred'in pozisyonu var, işte gelen bir orta var Szymański'den. Başka yok. Ederson'u beğendim. Bir iki tane net kurtarış yaptı. Takımı çok beğenmedim. Umarım e, Tedesco hatalarından ders çıkarır. Ama dediğim gibi penaltımız verilmedi. Benim şu an aklım hala o penaltıda. Diyecek bir şey yok. Geçmiş olsun diyelim. Temsilcimiz Galatasaray ve Samsunspor galibiyetle kapattılar. Biz maalesef kazanamadık. Yine üzülen taraf biz oluyoruz. Yapacak bir şey yok. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Like ve yorum bırakırsanız bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum.
Bu arada yirmi beş K olduk. yirmi beş K aboneye ulaştık. İyi ki varsınız. Hedefimiz otuz K. Sizlerle birlikte büyüyoruz. Dediğim gibi abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.